Yaptığı yardımlarla en az sanatı kadar takdir toplayan bir isim
Evet.
Evet.
biliyorsunuz. Adana'nın Ceyhan ilçesinde konser vermişti en son. Konserde kaybolan bir küçük çocuğu bulmak için de şarkı söylemiş Haluk Levent. Anneyi, orada bir anneyi azarlamış. Bir çocuk ve annesi arasında yaşanan diyalogdan sonra. Önce bir izleyelim
İzleyelim.
İzleyelim.
videomuzu, ardından yorumlayacağız.
Annesi Ayşe Çetin neredesin? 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 Biraz sonra aha geldi. Dur yavaş. Neredesin annesi, sen neredesin? Nasıl bıraktın bu çocuğu buraya? Bırakmadım diyorsun ama ağlıyor.
Yani bu olacak iş mi ya? Haklı adam yani. Ben Haluk haklı.
Evet.
Şimdi bir anne ne olursa olsun evladını gözünün önünden ayırmamalı bir. İkincisi, böyle bir konsere gidiyorsan o çocuğun elini asla bırakmamalısın ya. Bir kere ben bu kadar küçük yaştaki çocukların böyle büyük işte halk konserlerinin içerisinde olmalarına son derece karşıyım.
Evet.
Ne işi var orada?
Bir arbede çıksa çocuk orada ezilme riski var. Ayrıca işte böyle anneler var. Ya ben bir de nasıl anneler görüyorum biliyorum nasıl? Çocuğunu parka götürüyor, parkta kaybediyor.
<laughs>
Bu nasıl bir şey ya? Bir tane bir şey gördüm geçen sene. Adamın biri konsere gidiyor. Bak bak bir de böyle, bir de babaydı o ama. Adamın biri konsere gidiyor, çocuğunu omzuna koymuş. Omzuna koyduğunu unutmuş. Çocuğunu arıyor ama çocuk omzunda.
Gerçekten mi?
Vallahi billahi ya.
Vallahi hiç şaşırmam. Burası Türkiye.
Anladın mı?
Her şey olabilir.
Yani böyle böyle olaylara şahit oluyoruz ya.
Evet.
Çocuğu omzunda unutmuş. Çocuk nerede, çocuk nerede diye düşünebiliyor musun? <laughs> Yani böyle insanlara <laughs> çocuk teslim etmemek lazım.
Bir de
Sosyal medyada vardı ya, bir tane anne çocuğunu emziriyor. Bir anda bir kalkıyor, oda oda dolaşıyor. Ne yapıyorsun?
Çocuk nerede?
Çocuğunu arıyor. Çocuğu kucağında emziriyor. Ama işte o şey lohusalık şeyi dediler ona, psikolojisi dediler.
Ya onu anladım da babaya ne diyeceksin?
ya hiçbir de yani bu bana çok bencillik gibi geliyor.
Artık neyin kafasını yaşıyorlarsa.
Şimdi o çocuğun psikolojisini düşünsenize. Küçücük bir çocuk düşünün. Dev gibi insanların içinde ve ne olduğunu anlamıyor.
Ya ne iş var?
Bir gürültünün içinde dev gibi insanlar etrafında ve alanı yok.
Evet.
Ya orada her türlü panik atağı geçirebilir, çocuk ezilebilir, başına her şey gelebilir. Çocukları bile kaçırıyorlar. Şu anda hiçbir şekilde güvenli değil.
Tabii ki ya.
Hele ki bir konser alanı, her çeşit insanın geldiği bir yer.
Götürmemek lazım.
Yani
Götürmemek
Şimdi bir,
nasıl
lazım. Haluk
yani Allah'tan sevecen bir adam.
cesaret ya bu? Çok haklı bir tavır, çok haklı bir tavır.
Levent burada çok güzel bir şey yapıyor. Bateriye diyor sen çal, gitarcıya diyor sen de çal diyor.
Anneyi arayalım diyor.
Arkasından başlıyor şarkıya. Neredesin annesi? Ayşe Çetin neredesin?
Ayşe.
Muhammed Ali ağlıyor. Rahat ol, annen gelecek. Neredesin annesi? Sen neredesin? Nasıl bıraktım? Sonra da annesi ortaya çıkıyor o şarkıyı duyunca, tabii her yerde duyuluyor şarkı.
Evet.
Başka türlü arasa anons nasıl bulacak?
Nasıl bulacak?
Tabii ya.
Helal olsun. Annesi gelince de annesini azarlıyor. Nasıl bıraktım bu çocuğu buraya?
Evet, haklı adam.
Deminden beri ağlıyor burada diye.
Şimdi bakın anlıyorum hani insanlar tabii ki herkesin bir deşarj olmaya. Şimdi Annelik de kolay bir şey değil. Yani 24 saat o çocuklarla o evin içerisinde bunalabiliyorsun.
Tabii. O da zor.
O zaman ne yapacaksın biliyor musun? Çocuğunu evinde bırakacaksın. Git deşarj ol. Konserini izle. Arkadaşlarına geçireceğin 2 saat kaliteli bir zaman olsun ama çocuğunu güvenli bir yerde muhafaza et.
Belki de bırakacak kimsesi yoktu.
O zaman gitmeyecek.
Onun için aldı gitti.
Gitmeyecek.
Ya onun da hakkı be. Öyle deme ya.
Ben 3 yıl, benim gibi bir kadın 3 yıl evinden dışarı çıkmadı, çocuklarına baktı.
Onun da hakkı ya. Çocuğunu evde bırakmak tek başına olmaz tabii.
Evet.
Hiçbir zaman olmaz.
Bakıcılarım vardı, bakıcılara bile bırakmadım.
Ya bu çocuğu, bu kadının bakıcısı olamaz tabii yani.
Yemeğe bile gidemiyordum. Ya onu, hayır gitmeyecek.
Çocuğu evde bıraktığın zaman da ya soba devriliyor ya bir şey oluyor, Allah korusun.
Gitmeyecek. Gitmeyecek Bilal Beyciğim.
Ama onun da hakkı eğlenmek.
Eğer bir çocuk sahibi olmaya karar veriyorsan buradan gençlerimize de söyleyelim.
Ya
Onun sorumluluğunu alacaksın.
Pınar'a göre hiç hata yapma hakkın yok.
Bir hayır.
Hiç
Anne ya
Ama bu
mükemmeliyetçi.
anneler
hata her şeye sebep olabilirdi.
Mükemmeliyetçi. Evde bıraksa daha kötü.
Bu hata her şeye sebep
Evde bıraksa daha kötü.
gitmeyecek o konsere.
olabilirdi bu arada. Küçük bir hata değil.
Niye gitmesin?
Gitmeyecek.
Psikolojisi hasta mı olsun, içe kapansın?
Ya gitmeyecek Bilal Beyciğim, ne alakası var?
İnsanlar sosyalleşmek istiyor ya.
O zaman evladın elini bırakmayacak.
Bedava konser, sosyalleşmek istiyor.
Elini bırakmayacak.
Parası yok insanların.
Ya lütfen ya, öyle alık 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 konsere bakarak.
Nasıl eğlenecek? Aman ya. Pınar ya, hayat senin baktığın gibi değil ya. Aman ya.
Ondan sonra evladım da bir de Allah'tan çocuk akıllı sahneye mi çıkmış veya Haluk
Aman ya.
Fark etmişlerdir, uyarmışlardır öyle
merhametli Haluk çıkarmış
Herkes
şeylerde, evet.
ki.
Pınar Eliçe olabilir mi ya? Olur mu öyle şey? Pınar senin doğmaz.
Bir Pınar Eliçe kolay doğmuyor Bilal Beyciğim.
Bravo.
Doğmaz.
Bravo. Bir tane var ondan.
Doğmaz.
Bir tane.
Doğmaz ama kadınlarımız da çok değerli, çok kıymetli.
Kadınlarımız değerli ama ben sorumsuz anne, ya bu şekilde sorumsuz annelere karşı inanılmaz tepkim var.
Bırak da gitsinler konserlere. Ya ben katılmıyorum. Yok, ben katılmıyorum.
Niye öyle diyorsun Bilal Beyciğim ya?
Katılmıyorum ya.
Şimdi hadi bu konserde öyle anneler var ki
Katılmıyorum ya. Keşke götürmese ama o kadının durumunu biliyor musun? Keşke götürmese tamam ama o kadıncağızın durumunu biliyor musun? Bir de o var
ya
Vallahi doğru at sokağa kadınlar da var.
yani.
Şimdi annelik çok geniş değerlendirilmesi
şimdi hayatım
Biraz biraz da empati
gereken bir kavram.
şimdi empati yapıyoruz tabii ki ama ben şu annelere kızıyorum.
yapmak lazım Pınar. Ya tek taraflı bakma Allah aşkına ya.
Evet.
Bir evin içinde olup da çocukları camdan düşüyor ya, sen o tedbiri nasıl almazsın bir anne olarak? Bu nasıl bir cehalettir?
Evet.
Eğer ki sen hani olabilir çocuğun küçüktür. Madem camı da açmışsın o zaman o cama bir bariyer yap, bir şey yani tedbiri elden bırakmamak lazım. Adı üstünde çocuk bunlar.
Evet.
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 Yani o yüzden bilinçli insanlar anne olsun lütfen ya.
Olur mu bu anne olmak bütün kadınların hakkı, öyle deme ya.
Ya hakkıdır ama lütfen yani bir annelik eğitimi alınsın, bir bilinçli olsun, yani bir kitap okusunlar, bir çocuk yetiştirme şeyi yani hiçbirimiz, evet benim annem vardı Allah'tan bana çok şey öğretti.
Öyle deme ya, aman ya, lütfen ya. Senin annen var, anneannen var, Allah sağlık versin.
Evet o evet evet ama herkes bu kadar şanslı da olamayabiliyor ama lütfen çocuk sahibi olan insanlar önce çocuk sahibi olmadan önce kendilerini eğitsinler bu konuda.
Sen tek başına çok güçlü bir kadınsın. Olamıyor, evet. Çocuğunu bırakacak yardımcın var. Yani senin olanakların var, imkanların var.
Yok artık yardımcım yok, merak etmeyin.
Var bir süpürgen var, bir süpürge, ne robot süpürgen var.
Artık onlar da büyüdü.
Geziyor.
Yok, robot süpürgesinden nefret.
Aldın mı?
Ben esas robotları bekliyorum.
Öyle mi?
Onu alacağım.
Peki.
Vallahi insan yetiştirmek kolay bir şey değil.
Çok kolay ya, tabii ki değil.
Yani onun sorumluluğunu alabilecek insanların anne ve baba olabilmesi gerekiyor aslında da o iş öyle olmuyor.
Ya camdan düşen çocuklar oluyor. Buna ne diyorsun? Balkondan düşüyor. Olmuyor işte. Her zaman tetikte olacaksın. Gözün üstünde olacak çocuğunun.
Evet, evet, evet.
Net.
Ne?